Yıllardır bakım görmeyen Golf 5 aracımız. Zincir değiştireceğiz. Zincirdeki boşluğa bak. Alttan yağ karteri çıkar. Kırmızı yağ lambası yanıyor. O yüzden şikayetiyle, yani kırmızı yağ lambası yanıyor diye şikayetiyle geldi. Araç sahibine hiç mi bakım yaptırmadın diye sorduğumda daha 4 ay önce bakım yapıldığını söylüyor. Işığı tutsana şuraya. Sözde 4 ay önce bakım yapılmış bu arabaya. Yağ geçmiyor süzgecin içinden. Şu anda. Yani çamur gibi. Ya götürdüğü usta yaptım deyip de gönderdi. Ya da bu kullanıcımız piyasada adı sanı belli olmayan merdiven altı bir yağ kullanıyor. Motorun haliyle içi işler acısı. Bakalım göreceğiz, yağ pompası zincir değiştikten sonra durum nedir?